Uyuşturucu nakli yapan şahıslara göz açtırılmıyor. Erzurum kontrol noktasında 11 kilogram afyon sakızı ele geçirildi. Erzurum Emniyet Müdürlüğü ekipleri şehrin denetim noktalarında teyakkuzda. Yasa dışı işler yapan şahıslar bu denetimlerde bir bir tespit ediliyor. Bu kapsamda Batı illerine uyuşturucu madde nakli yapan şahıs ve araçlara yönelik operasyon düzenlendi. Erzurum-Erzincan Karayolu üzerinde İran'dan ülkeye giriş yapan bir araç durduruldu. Yapılan kontroller esnasında aracın yakıt deposuna narkotik madde arama köpeği Pars tepki verdi. Yapılan aramada yakıt depo içerisine gizlenmiş vaziyette 10 parça halinde toplam 11 kilogram 150 gram afyon sakızı ve 3490 TL ele geçirildi. Araçta bulunan Gafar R ve Mahdi R isimli yabancı uyruklu şahıslar adliyeye sevk edildi. Uyuşturucu madde sevkiyatı yapan iki şahıs tutuklandı ve cezaevine gönderildi.